Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Smith. Sizlere mükemmel bir haberim var. Gemi yapma oyununun 1 Nisan şakası güncellemesi geldi arkadaşlar ve cidden çok troll bir güncelleme arkadaşlar. Aslında bir tane de ekstra görev geldi arkadaşlar ama esas güncelleme yarın gelecek arkadaşlar. Yumurtalar gelecek oyuna ama onun dışında bir tane şaka güncellemesi gelmiş. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi gemi yapma oyununun ana sayfasındayım ve oyunun adı değişti arkadaşlar. Oyunun adı Boat Crazy oldu gördüğünüz gibi. Parantez içerisinde yine oyunun adını yazmışlar ama oyunun adı Boat Crazy oldu ve bildiğiniz gibi belki bazılarınız bilmiyordur ama Roblox'ta bir de uçak yapma oyunu var gördüğünüz gibi. <laughs> Uçak yapma oyunu da adını Build a Boat, Build a Plane for Treasure diye değiştirmiş. Yani iki oyun, gemi yapmayla uçak yapma oyunu birbirlerinin isimlerini değiştirmişler ve bizi trollediler arkadaşlar. Bizi güncelleme geldi zannettik ve direkt oyuna girdik. Aslında bizi trollemişler arkadaşlar ama bir tane gizemli görev geldi. Şimdi sizlere o görevi göstereceğim. Çünkü gemi yapma oyununa bir şey gelebilir bu güncelleme sayesinde arkadaşlar. Şimdi hazırsanız, bu arada bu videoyu akşam çekiyorum ve direkt YouTube'a akşam atacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Yarın 2 Nisan yumurta avı güncellemesi gelecek. Direkt videosunu bu kanaldan izleyebilirsiniz. İlk ben çekerim büyük ihtimalle çünkü pusuda yatacağım, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi burada gemi yapma oyununa girmeyin. Gemi yapma oyununa tam bir güncelleme gelmedi ama uçak yapma oyununa gemi yapma oyunu hakkında güncelleme geldi. Anladınız mı? Umarım anlatabilmişimdir. Uçak yapma oyununa gemi oyunundaki güncelleme geldi arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber <laughs> abi uçağın üstüne sandık koymuşlar, bizi trollüyorlar abi. Uçağın üstünde sandık ne arıyor ya? Evet arkadaşlar, baya oyuna hazine sandığı geldi uçak yapma oyununa ve gemi yapma oyununda bize ödül verilebilir. O yüzden şimdi sizlerle beraber uçak yapma oyunundaki gizemli hazine görevini yapacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben görevi kendi hesabımdan, Samet Reis yani komando hesabımdan yaptığım için Noob kafa hesabına geçtim. Şimdi o hesaptan bu oyuna gireceğim ve sizlere görevin nasıl yapıldığını, oyuna ilk defa başlayanlar için nasıl uçak yapıldığını, her şeyi göstereceğim ve direkt sizlerle beraber hazine sandığının nerede olduğunu bulacağız arkadaşlar. Zaten ben biliyorum, hızlı bir şekilde hazine sandığının yerini göstereceğim. Siz de görevi hızlı bir şekilde yapabileceksiniz, merak etmeyin. Videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım ve sizlere faydalı bir video çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, şimdi oyuna girdiğinizde durun, ben hemen bir kameramı ayarlayayım. Evet arkadaşlar, kameramı ayarladım. Şimdi oyuna girdiğinizde karşınıza böyle bir şey çıkacak. Direkt buradan sağ alttaki kırmızı skip tuşuna basın ve direkt her şeyi geçin. Bakın arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi karşımıza bir şey çıktı. April Fool's Event, yani ne derler buna? 1 Nisan şakası eventi demek. Evet, 1 Nisan şakası eventi diyor ve buradaki eşyayı bulun diyor. Altın bar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve burada yazıyor ki get it before April 2. Yarın olmadan bu görevi hemen yapmanız lazım arkadaşlar. O yüzden yapabilmeniz için bu videoyu akşam atacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi get it before April 2nd yazıyor. Buradaki sarı yazının anlamı arkadaşlar, Bu videoyu 12'ye kadar yapmanız, ya ben bu görevi 12'ye kadar yapmanız lazım arkadaşlar. 2 Nisan olduğu zaman bu görev ortadan kalkıyor. Yani bu görevi yapmanız için yaklaşık 5 veya 4 saatiniz var şu anda. Saat 12 olduğu zaman büyük ihtimalle bu görev ortadan kalkacak. O yüzden bu videoyu akşam veya gece izliyorsan hızlı ol. Sizlere hemen nasıl yapıldığını göstereceğim. 2 Eylül geldiği zaman bu görev ortadan kalkıyor. Yani 12.00 geçtiği zaman bu görev ortadan kalkıyor. Şimdi sizlere bu altını nasıl bulabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi burada size oyunu anlatıyor, nasıl uçak yapabileceğinizi falan. Direkt buradan next falan deyin. Evet, şu an ben de sizlerle beraber yapıyorum. Evet, şimdi buradan next falan diyelim. Gördüğünüz gibi her şeyi kendisi gösteriyor zaten. Burada gösterdiği şeyleri şu şekilde yapacaksınız abi. Hop hop, buraya da koydum. Çok güzel, tamamdır. Tamamdır, next diyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Daha sonra diyor ki tamam, benzin bloğu ekleyelim diyor. Buradan geleceksiniz ve benzin bloğunu şu şekilde buraya ekleyeceksiniz. Şöyle 1, 2, 3, 4. Tamam, çok güzel. Daha sonra buradan buraya tıklayacaksınız. Buradan kanat panelleri açılacak. Kanat eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan bu kanata tıklamamız gerekiyor galiba. Evet, daha sonra kanatları yanlara şu şekilde zaten sizlere de gösteriyor. Gösterdiği yerlere kanatları koyacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde hemen koyalım. Hop, şöyle hemen kanatlarımızı koyalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Tamam, güzel. Daha sonra buradan Control Surface'e tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şu son şeyleri de hemen şu şekilde koyalım. Hop, şunları da şu şekilde buraya koyuyorsunuz ve hop şu kontrolleri, pardon koyamadım. Çok yanlış koydum. Dur hemen düzeltiyorum. Galiba koymam gereken, ha bir de buralara koymamız lazımmış. Tamam, buraları da hemen koyalım şöyle. Yanlış koydum değil mi? Aynen, şöyle koymam gerekiyor. Aynen. Buraya da koyalım ve evet, uçağımız bitti. Güzel. Uçağımız bitti şu anda arkadaşlar. Sadece motoru eklememiz kaldı. Motoru da nereye ekleyeceğiz? Oyun bize gösterir zaten büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, motoru da şu şekilde uçağımızın önüne yerleştiriyoruz. Daha sonra next diyoruz. Tamamdır, güzel, tamamdır. Şimdi buradaki araçla bazı şeyleri silebilirsiniz. Yani burada nasıl bir şeyi silebileceğinizi gösteriyor. Bunları hemen silelim arkadaşlar isterseniz. Şöyle bam bam. Evet, sildik, güzel. Buradan tekrar next diyorsunuz. Buradan işte bunları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bunların iç içe geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar uçağınızı taşıyabiliyorsunuz. Uçağınızı nasıl taşıyabileceğinizi gösteriyor burada. Şöyle uçağımızı yukarıya doğru kaldıralım. Çünkü uçağımızın altına teker eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Veya ne bileyim bir şeyler eklememiz gerekiyor. Şimdi ne diyor? Try landing gear ekle diyor. Tamam, hemen ekleyelim. Zaten buradan ne eklemeniz gerektiğini oyun kendisi söylüyor arkadaşlar. Buradan benim sizlere yaptığım gibi, gösterdiğim gibi siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu anda uçak uçmaya hazır. Aynen, çok güzel, tamam. Güzel, aynen, tamam. Şu an her şey okey ve hazır arkadaşlar. Tamamdır, herhangi bir sıkıntı yok. Uçuşa hazırız demektir. Şimdi uçağı şu şekilde aşağıya indiriyoruz ve bir daha aşağı indir. Güzel, tamam. Şimdi tekrardan son ayarlamaları yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan şuraya bir tane pilot koltuğu yapıyoruz. Pardon, buraya koyuyoruz. Aynen. Pilot koltuğumuz da bitti. Uçak resmine basarak uçuşa geçiyoruz arkadaşlar. Buradan nasıl uçacağınızı gösteriyor. Nasıl uçacağınızı göstereyim. W'ye basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Hop. Gördüğünüz gibi W'ye basılı tuttuğunuz anda uçak direkt uçmaya başlıyor. Bunları nasıl süreceksiniz diye soracak olursanız Mouse'unuzu nereye götürürseniz uçak oraya dönüyor arkadaşlar. Bakın şu elimdeki mouse var ya, bunu nereye döndürürseniz uçak oraya uçuyor. Şimdi benim gösterdiğim yere gidin. Bakın iyi izleyin şimdi. Şöyle bir geri dönelim arkadaşlar. Şöyle bir geri dönelim. Sizlere hazinenin nerede olduğunu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Böylece siz de görevi yapabileceksiniz. Evet, şöyle buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Buradan zaten uçuşa başlıyoruz ya biz. Şimdi buradan sonra iyi izleyin. Bakın dümdüz uçuyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle dümdüz uçuyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşıda bir tane ada var. O adaya gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her dört tarafında pervane var gördüğünüz gibi. O adaya gitmemiz gerekiyor. Görevimiz çünkü orada arkadaşlar. Hızlı bir şekilde adaya doğru gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım, geliyorum. Geliyorum. Geliyorum ve geliyorum ve güzel geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada direkt inişe geçin. Burada bir tane kapak var gördüğünüz gibi. Bu kapaktan aşağıya atlayın ve hazine sandığımızı burada bulacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve sağ altta sizlere bir tane ödül verilecek. Bu şekilde görevi yapmış olacaksınız. Bu görev önemli. Neden önemli diye soracak olursanız bu görevi yapan kişileri gemi yapma oyununda daha sonradan ödül verilebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden bundan ötürü bu ödül gerçekten çok önemli. Bunu kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Uçak yapma oyununun linki açıklama kısmında mevcut. Oradan gidip bu görevi kesinlikle yapın. Bu görevi yaparsanız zaten yapmanız için sadece yaklaşık şu anda 5-6 saatiniz var. 5-6 saat içerisinde bence bu görevi yapın. Yapamazsanız bu görev zaten gidecek. Bu hazineyi bulanlara gemi yapma oyununda özel bir ödül verilebilir diye düşünüyorum ki umarım verilirse gerçekten çok iyi olur. Zaten görevinde nasıl yapıldığını, uçağın nasıl yapıldığını bu videodan öğrendiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdi hemen hızlı bir şekilde editleyip bu videoyu YouTube'a atacağım. Umarım çoğu kardeşimiz uyumadan bu videoyu izler ve bu görevi yapar. Bu görev çünkü gerçekten önemli ve umarım yapabilirsiniz arkadaşlar. O zaman millet bu videonun burada sonuna gelelim. Ben en iyisi hemen bu videoyu YouTube'a atayım çünkü şu anda akşam ve gitgide gece oluyor. Ayın ikisi gelmeden bu videoyu atarsam çok iyi olur. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.